YücehonosTV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Windows 10 üzerinde herhangi bir uygulama ya da bir oyun açtığınızda açılmaz veya hata verir mi? Verebilir. Ama çoğunlukla açılmıyor. Tıkladığınızda kendi kendine döner ya da açılmaz hiçbir şekilde. Bunun çözümünü kısa yoldan göstereceğiz. İlk önce yapmamız gereken görev yöneticisi, hizmetler, hizmetleri aç kısmından buradan Windows Update'i bulmamız lazım. Yani Windows güncelleme. Yani şu kısım, evet. Bunu durdur diyoruz. Ha, bende bir sıkıntı olmadığı için ben bunu yapmıyorum. Daha sonrasında yapmanız gereken bilgisayar kısmına giriyorsunuz. Buradan C, Windows, buradan Software Distribution dediği klasöre giriyorsunuz. Buradan Download ile Data Store'u silmeniz lazım. Ondan sonra sildikten sonra geri dönüşüm kutusundan da silin. Ondan sonra bilgisayarı yeniden başlatın. Bir bakın olacak mı olmayacak mı? Yorumlara yazın. Olmadıysa eğer bir çözüm bulalım. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.